1872 yılı sonlarında Şemsettin Sami tarafından yayımlanan Taaşşuk-ı Talat ve Fitnat, edebiyatımızın ilk yerli romanı kabul edilir. Eserde görücü usulü evliliğin acı sonu anlatılmıştır. Olayın temeli büyük bir tesadüfe dayanır. Tanzimat dönemi eserlerinin çoğunda olduğu gibi burada yazar kendini gizlemez, yer yer meddah ağzı kullanır. Eserin kahramanlarından Talat Bey, 6 yaşındayken babasını kaybetmiş, annesi tarafından iyi yetiştirilmiş 18 yaşında bir gençtir. Daireye gidip gelirken tütün aldığı Hacı Baba, Fitnat'ın üvey babasıdır. Talat Bey bir gün dükkanın üstündeki evin kafesinin ardından gördüğü Fitnat'a aşık olur. Daha 1 yaşındayken annesi ölen Fitnat'ı üvey babası büyütmüştür. Fitnat asıl babasının kim olduğunu bilmez. Hacı Baba kızı sıkı kurallarla büyüttüğünden Talat'ın onunla görüşmek için tek çaresi kadın kılığında eve girmektir. Fitnat'ın da gönlü Talat'a kaymışken Hacı Baba'nın kızı zengin ve yaşlı bir adam olan Ali Bey'le evlendirmesi iki genci de mahveder. Kocasının kendisine yaklaşmasına izin vermeyen Fitnat'la Ali Bey tartışırken Fitnat'ın boynundan kopan muska Ali Bey'in elinde kalır. Odasına gidip muskayı açan Ali Bey, yazılanlardan Fitnat'ın onun öz kızı olduğunu öğrenir. Telaşla Fitnat'ın odasına gittiğinde genç kızın intihar ettiğini görür. Bu sırada yine kadın kılığında eve gelen Talat, sevgilisini kanlar içinde görünce fenalaşır, oracıkta düşüp ölür. Tüm bu felaketlerden sonra Ali Bey de ancak 6 ay yaşar.